Toprağın sinesinde sabrın yorulduğunu, yağmurun bestesinden, sûrdan dinlemelisin. Bulanık nehirlerin nasıl durulduğunu, akıp giden zamandan, sırdan dinlemelisin. Gönül viranesinin dinmeyen melalini, gözyaşı yangınının buğulu ahvalini, gecenin mateminde hâlenin hilalini, küllerinde kaybolmuş kordan dinlemelisin. Bir ömrün hazanında kaç yaprak solduğunu, rüzgârın saçlarını hicranla yolduğunu, o şehla bakışların acıyla dolduğunu, mürekkebi yas kokan yardan dinlemelisin.